KRSTL arkadaşlar görüldüğü gibi düzeltme de yapmış. Hmm. Biraz primli sanki. Bir buçuk liradan <laughs> biraz değil epey bir primli gibi geldi bana arkadaşlar. Bu kola işlerinde falan güzel paralar var. Kristal'in yaptığı işler güzel karlı işler ama ama iyi de primlenmiş şimdi. Biraz daha yukarı zorlar diyor. Ben şimdi e, bu hisselerin çok fazla manipülatif olayları oluyor ya da çok panikle falan sattırmaya çalışmak için iyice böyle baskılayabiliyorlar hisseleri. Arkadaşlar bu kristal gibi hisselerde dikkatli olmak lazım. E, yükselişi var. Hala yükseliş yapabileceği yeri var diyor. Bir diğer ekranımdan da bakayım ama düzeltmeleri bunun sıkıntı olur. Yani illa yeni alıcılar varsa böyle güzel düzeltmeler yaparsa şimdi e, o düzeltme yapabileceği seviyelerinden bahsedeceğim. Oralarda yani değerlendirmek makul olur. Giderken alırsanız filan sıkıntı çıkartabilir yani. Zaten alınca götürmezler siz. Siz aldı mı götürmezler. Giderken alın. Satış yersiniz yani. Satış yer yani hisse. Satarlar siz aldınız diye. Evet, trendine girmiş, düzeltme yapabilir. Aşağıda bir desteği var. Ben onu gördüm. Şimdi sizlere de anlatacağım. Buradan çizip. Düzeltme yapabileceği seviyeleri evet olabilir yani. yüzde otuz otuz beş düzeltme yapabilir diyor. Hatta hatta bir seviyesi daha var. Oranın da önlemini almak lazım mutlaka. Orayı da alayım. Onu da söyleyeceğim. Teminatı var bunun. yüzde altmışa kadar. Aynen öyle. yüzde altmışa kadar teminatı varmış arkadaşlar bu hissenin. yüzde otuz beşte desteği var. yüzde altmışta teminatı var. Yukarıda da bir bakayım. Belki düşmez o kadar da yani düşebilirmiş yani. İstenirse düşürülebilirmiş. Yukarıda ne yapar ona bakıyorum. Zorluyorum biraz da. Yalnız arkadaşlar düzeltmeye dikkat edelim. Bakın bu hisseyi ben analizini yapıyorum ama hisse primli yani. Bir de sakat hisse bu yani. Sakat patron hissesi bunlar. yüzde otuzu var. yüzde yüzü var. Şimdi arkadaşlar kristalle ilgili olarak şunu söyleyeceğim. Bakın bu hissenin yükselişi devam edecek. Ee, yani var burada bakın yüzde otuz on üç lirası var. on üç liranın üstünde de yirmi liraya kadar potansiyeli var bu hissenin. on sekiz yirmi yazayım. Kristal. on üç lira direnci var. on sekiz yirmi hala yükseliş yapabileceği yeri var. Fakat bakın fakat bu hisse biraz patron hissesi. Yani düzeltme yaptırabilirler. Panik satış yaptırabilirler. Her şey yapar bunlar. yüzde otuza kadar istenirse yedi buçuğa kadar düşürülebilirmiş. Yani yedi buçuk desteği varmış daha doğrusu yedi lira hatta.
Ve istenirse yüzde altmışa kadar da kaybettirebilirmiş. Yani dört liraya kadar düşebilecek bir potansiyelde bir hisse. Yani bu dediğim olay şey değil. Hisseden kaynaklanmıyor. Hissenin yani şuradaki hareketi panikle yaptırabilirler mesela benzerini. Yaptırıp sonra tekrar yükseltebilirler. Öyle bir durum olabilir. Yani bu endeksle alakalı da olabilir, olmayabilir. Yani patronla alakalı da olabilir. Yani çünkü potansiyel var hissede, güç var. Böyle bir yönet, yönetiliyor gibi hisse. E, grafiklerden o anlaşılıyor. O yüzden arkadaşlar yedi lira ve dört liranın önlemini almak lazım. dört lira, beş lira paranız olması lazım böyle bir hisse alıyorsanız. Hani ondan sonra ben ihlaslardan zarar ettim, kristallerden zarar ettim diye geliyorsunuz. İşte zarar etmemek için bunların en kötü seviyelerini bile dikkate almanız lazım. Patronlara taviz vermemeniz lazım. İşte patron düşebileceği yerler en kötü seviyeler buralar. dört lira beş lira gözüküyor. Ha, belki düşürmez ama düşürebilir yani. E, kaptırdı mı şöyle bir yaptırabilir yani bak. Burada ne düşürmüş mesela? yüzde altmış. Gördün mü? Bak burada da yüzde altmış düşürmüş. Aynısını burada yapmayacağı ne malum. yüzde altmış. Aynısı bak burada yapabilir. Şu hareketi burada yaptırabilirler. Yani öyle bir risk var. Bilginiz olsun. Öyle anladım ben de o yüzden söylüyorum size. Ama yükseliş de var yani. Burada ne bileyim burada oyalanıp oyalanıp bir süre daha belki öyle bir panikle düşürürler. Tekrar toplarlar, yükseltirler. Ee, anladınız mı? Yükselişi var. Anladınız siz ne demek istedim. Ben daha zorlamıyorum. Yani oyuncu hisseler bunlar. Oyuncu.